Mercimek çorbasına güzel bir renk verir değil mi? Ee, fazla kullanırsanız o aromasını da hissedersiniz.
Hiç atıksız bir mutfak yapmaya çalışıyoruz. O yüzden sebze meyveyle ilgili hiçbir şey atmayacağız. Maydanoz e, saplarını kendimize detoks yapacağız. Ondan sonra artan suyunu, suyunu içeceğiz. Posasını ne yapacağız? Kompostumuza götüreceğiz.
İsraf olmaması adına bakın biz köklerini, iç kısımlarını turşu yapımında kullanacağız. Ee, bizim e, kullanacağımız kısım aslında beyaz yapraklı. Kabuklarda da tabii şey, üstüne ver. Tabii suyunu sıktın mı onu? Tamam, sıktıktan sonra bundan ayırdık. Ee, komposta ayarlayacağız. Pancardan sonra atacağız. Çünkü fırın dereceleri aynı değil. Pancarı önce atalım. Pancarı önce atalım. Bunu neye kullanabiliriz? Bakın sıcak suyun içerisinde çay gibi içebilirsiniz. Onun dışında bunun tozunu e, pandispanya, kek, işte kurabiyelerde kullanabilirsiniz. Renklendirmek için. Erişte yapıyorsunuz değil mi? Evet. Erişte yaparken pancarlı erişte tozunu kullanabilirsiniz. Kabuk kısmıdır. Daha sonra bunları çıkartacağız ve baharatlayacağız. Soğanlar hazırsa soğanları
Biraz da ben orada çalışan arkadaşlar var. Azıcık da bana bir
ee, yeşil elmanın kabuklarını, havuçların kabuklarını ilave ettik. Şimdi de ıspanak yaprak kısımlarını ilave edeceğiz. Soteleme işlemimizi baharatlarla bitireceğiz.
Vallahi patatesin kabuğuna bayılacaksınız.
Afiyet olsun. Buyurun. Kardeşim bana ne işi var? Ne işi var dediğinizi duyar gibiydim kardeşim bana.
Burada iklim değişikliğine dirençli kadınlar oluşturmaya çalışıyoruz aslında. Kırsalda yaşayan kadınlara ilk başlarda aslında sıfır atığı temelinde yaşama e, entegre edebilmek için sağlıklı yaşamla beraber e, mutfaklarında acaba neyi daha iyi yapabilirler? Daha e, atığını hiç çıkartmadan nasıl bir e, sıfır atık mutfak yaratabilirler? Çocuklarını nasıl sağlıklı beslerler? En son çıkacak olan atıklarla da doğayı korumak için, toprağını beslemek için nasıl güzel kompost oluşturabilirler? Aslında bunu, bunu anlatıyoruz. Ee, en son aşamada da e, zaten kadınlar bunlarla beraber aldıkları tüm tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği, susuz tarım eğitimleri, komp- e, pazarlama eğitimleri gibi eğitimlerle beraber aslında kadınlar hem ekonomik olarak kazançlarını sağlayabilecekleri bir iş imkanına sahip olacaklar, hem de iklime dirençli kadınlar ortaya çıkacak. Kompost eğitimi sırasında yetmiş yaşındaki bir teyzenin söylediği, kızım ben zaten bunu biliyordum. Biz zaten bunları yapıyorduk. Ne zaman şu çöp kovası geldi, mahallemize girdi, biz bunları çöpe atmaya başladık. Aslında biz bunları yapıyorduk, unuttuk dediler. Bir yandan turşu da yapıyoruz, bir yandan sirke de yapıyoruz ama çıkanların hepsini aslında E, atık olarak çöpe değil, komposta toprağa döndürüyoruz beraber. Eğitim verdiğimiz kadınların yüzde ellisi şu anda evinde kompost yapıyor, turşu yapıyor, besli ve gıdalarına dikkat ediyor. Dün gelen kadının biri dedi ki mesela ben bundan sonra çocuklarımı sağlıklı besleyeceğim. Ben sağlıklı beslenme eğitiminde uygulamalı olmadığı için biraz havada kalmıştı. Şimdi öğrendim, ben çocuklarımı sağlıklı besleyeceğim dedi. Bu, bu bile bizim e, yaptığımız işin ne kadar doğru ve e, çok kritik bir iş olduğunu gösteriyor aslında.
Bugün Niğdeli kadınları mutfağımıza ağırladık, hemşerilerimizi. Onlara e, sıfır atık mutfakla ilgili, sürdürülebilir gastronomiyle alakalı mutfakta hiçbir şeyin çöpe gitmeyeceğini e, ile ilgili briefingler, eğitimler verdik. Daha sonra e, pratik e, ürünler hazırladık. Patatesten kabuklarından cips hazırladık. Beyaz lahanadan e, salata hazırladık. El yapımı mayonez, el yapımı soslar öğrettik. Yine ıspanak köklerinden e, meze ve garnitürler hazırladık. Burada aynı zamanda e, geri dönüşebilir ürünleri de ayrı bir e, çöp poşetinde ayırıp işte onları da e, doğaya doğayla buluşturması için kompost, işte taze ürünlerden, sebzelerin kabuklarından, işte ka, e, yumurta kabuklarından onları da kompost yapmaları için onları da ayır, ayrıştırmayı öğren, öğrettik. Geri dönüşebilir ürünlerden bahsettik. İşte besin değerleri yüksek olan işte hazır ürünlerin kullanımı yerine el yapımı ürünlerin yapılmasından bahsettik. Hem sağlıklı hem sürdürülebilir hem de atıksız bir mutfak eğitimi e, verdik.
Ece Hanım geldiğinden beri hayatımızda bir takım şeyler değişti. Kompost eğitimi verdi bize, sağlıklı beslenme eğitimi verdi, mutfak eğitimi verdi. Sağlıklı beslenmede neleri atmayacağımızı, neleri atacağımızı öğrendik. Komposta katacağımız maddeleri öğrendik. Ben mesela önceden çay posalarını dışarı atıyordum. Onun kompost olduğunu bilmiyordum. Toprakla karıştığı zaman, çiçeklerimin dibine ektiğim zaman kompost olduğunu öğrendim. E, mutfak artıklarını dışarı atmamamızı öğrendik. Kompost yapmaya yararlı olduğunu öğrendik. Mutfaktaki bazı içeceklerin kendimize vitaminli olduğunu öğrendik. Detoks gibi kullanabileceklerimizi öğrendik.
Mutfakta hiçbir atığın hiç israf olmaması gerektiğini, onlardan kompost falan yapıldığını öğrendik. Yemeklerde bile mutfakta hiçbir sebzenin kökünün dahi atılmaması gerektiğini öğrendik. Ispanağın sapından bile börek yapıldığını, yani yapabileceğimizi öğrendik. Hiçbirini israf etmeyeceğiz inşallah.